Emirhan kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Clash Royale videosu ile karşınızdayım. Ee, bir önceki videomda e, sağ tarafta şu an çıktı, oraya tıklayarak bir önceki videoma gidebilirsiniz. Demiştim ki e, bir sonraki videoda büyülü sandık açacağım. E, arkadaşlar büyülü sandığın süresi doldu. E, şimdi onu açacağız. Bir de e, ayrıyeten ücretsiz sandıklarımız var. E, onları açacağız. Ayrıca bir veya iki tane savaş yapıp bu videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. E, şöyle büyülü sandığımız o zaman veya ilk olarak ücretsiz sandığı açalım. En sona bırakalım büyülü sandığı. Evet, ücretsiz sandığımızı açıyorum. Evet, yirmi sekiz altın, e, iki tane minyon kartı, e, iki tane şövalye kartı ve diğer ücretsiz sandığımıza geçiyorum. E, yirmi dokuz altın geldi. iki taş, bir tane şövalye kartı, üç tane bombacı kartı ve şimdilik bu kadar. Şimdi bir tane savaş yapıyorum ve hemen ardından büyülü sandığı açıyorum arkadaşlar. Evet, karşı taraf başladı bile. Şöyle ilk şundan bir tane koyalım. Hemen ardından iskelet salalım. Karşımızdaki bayağı maalesef iyi bir arkadaşlar. Sabahtan beri aldı. Yani çok da zor olmayacak arkadaşlar. Yani daha doğrusu adam zorlanmayacak. Atlı var ya arkadaşlar, o çok zor ya. Ben onu öldürebilmek, hani bende de yok o şu anda. Onu öldürebilmek gerçekten çok zor. Adam çok iyi saldırıyor ya vallahi. Hemen al aldı yani. Evet. Şöyle tutalım, hemen arkasından bir tane dev göndereceğim arkadaşlar. Bir dev göndereceğim. Belki bir bir eşitlik yakalamaya çalışırım ama pek sanmam yani. Öyle söyleyeyim. Çünkü adam bayağı bir iyi oynar. Bizim yani bayağı bir iyi al işte altı kaldı. Abi beni üçlemesin adam ya. Bu kadar kolay olmasın bari, neyse. Defans yapacağım biraz. Mesela şundan koyalım şuraya. Haydi. İskelet bakalım.
Of, son otuz saniye. Abi hadi be. Hadi at şunu be. Abi hadi ya. Abi boşuna uğraştım ya. Bir saniye. Beraber bir saniye. Bir dakika. Uzatma var. Hemen gelelim savaşımıza. Abi nereden nereye çevirdik ama var ya. Evet. Ve bu oyun bitti arkadaşlar. Abi nereden nereye çevirdik var ya, adam alacak yani. Bravo, eyvallah eyvallah. Ve bir tane daha gümüş sandık geldi. Hayırlı ve bereketli arkadaşlar. Şimdi sıra geldi büyülü sandığımızı açmaya. Neler çıkacak ben de hiç bilmiyorum. Zaten ilk defa açacağım. Yani zaten şurada hani gözüküyor dört, daha dört levelim. O zaman şöyle Bismillahirrahmanirrahim başlayalım arkadaşlar. O iki yüz otuz üç altın geldi. Şimdi bu şimdi iyi. Şimdilik iyi. Mızraklı Goblin geldi üç tane. Bu da iyi. Ee, beş tane Goblin kartı geldi. Yani iyi. Yani sonuçta yükseltiriz. Kaldı geriye beş kartımız arkadaşlar. Şimdi tıklıyorum. O yedi tane şövalye geldi. Abi ben yedi kart gelmesini istiyorum aslında. Tamamdır. Bombacı kartımızı yükseltebileceğiz mesela. Aha da Pekka'yı üçe çıkartabileceğiz. Valkyrie'yi üçe çıkartabileceğiz. Hah geldi. Sonunda o atlı geldi arkadaşlar. Prens geldi. Tamamdır. Bunu da açmamız çok iyi oldu. Şimdi şöyle bir bakayım. Ee, yeni deste şimdi dizmem. Zaten arkadaşlar baksanıza şunlar da geldi mesela. Bunları da yükseltip, e, bir sonraki videoda daha güzel bir desteyle savaşacağım. Bunlar gelmiş aslında, bunları alabilirim ama mesela şunu alabilirim. Hepsini yükseltebileceğiz şu an. Tamam. Arkadaşlar şu günün kartlarını gerçekten kullanın ya. Ee, gece saat on ikide yenilenmeye başlıyor sanırsam. Ama arkadaşlar çok iyi ya bence. Hani çok ucuzdan kart alabiliyorsunuz. Hani onu mutlaka değerlendirin derim. Klanda eğer bir klanınız varsa, e, gidin. E, orada hani, e, kart isteyin. Daha yük-, hızlı yükselmenize, e, neden olur. No admin no o admin not burada. Onu kullanacağım ben büyük ihtimalle. Neyse.
Şöyle şunlardan da mesela Vortex falan yükseltirim büyük ihtimalle. Oklarımı yükseltebilirim. Falan filan, bayağı işim çıktı aslında benim. Neyse bunları da yükseltirim arkadaşlar. O zaman e, bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Daha fazla Clash Royale videosunun gelmesini istiyorsanız e, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ayrıca e, özel hani özel olarak bir oyun istiyorsanız onu da yorumlara yazarsanız veya bana emirhan on yedi yüz on bir et gmail nokta com e, mail adresinden ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.